Herkese merhaba. Ben Nasrettin Hoca. Sorulara şakacı yanıtlar vermem en sevilen özelliğim. Sevilen fıkra ve hikayelerimle karşınızdayım.
Merhaba.
Merhaba çocuklar.
Adın ne?
Benim adım Nasrettin Hoca.
Fıkra biliyor musun?
Tabii biliyorum. Fıkralarımı çok seveceksin. Ya tutarsa? Bir gün azığımı heybeme koyup yola çıktım. Öğlen vakti Akşehir Gölü kenarında bir ağacın altında oturdum. Azığımda
Bana hikaye anlat.
senin için çok güzel hikayelerim var. Eminim çok seveceksin. Eşeğin beli nerede? Bir gün değirmenlerden kente inecekken.
Haydi soru sor.
Çok güzel bir fikir. Ben de soru sormayı çok severim. Bir kapaklı çok yapraklı, içinde bilgi saklı. A. Bilgisayar. B. Kitap. C. Beyin.
A.
Bilemedin. Bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır. A. Karınca. B. Böcek. C. Kaplumbağa.
A.
Bilemedin. Dumanı tüter isterse gider, balık değildir isterse yüzer. A. Gemi. B. Baca. C. Balina.
B.
Bilemedin. Ayağımla basınca kırt kırt eder, güneşi görünce eriyip gider. A. Tahta. B. Kar. C. Cetvel.
B.
Doğru cevap, çok güzel. Ne kanı var ne canı.
Adın ne?
Benim adım Nasrettin Hoca.
Dans edelim.
Tabii, hadi bizimle birlikte müziğe sen de eşlik et.